Evet, şu an siz beni görmüyor olabilirsiniz. Belki de görüyorsunuz. Ee, hepinize selam. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de Tuana'nın evi. <laughs> Zaten size söylemişti, Tuana evini yenileyecek. Zaten bir odasını yapmıştı tek. <laughs> Şimdi gerisini de birlikte yapacağız. Yardım edeceğim. Anahtarım var, gidecek. Odası da pek güzelmiş. Pembe pembe bir oda yapacak. Her yeri pembe biliyorsun.
Ay, kim var orada?
Selamun aleyküm. Allah.
Ay, ay korktum bir anda.
<laughs>
Ay nasıl girdin sen bu arada eve?
Kanka anahtarım vardı. Yani biraz mantık. Pırıltı istiyorum abicim, biraz. Pırıltı.
Ha, sen ne için geldin ki?
Evini yenilemeyecek misin kızım? Senin görmeye gelmedim.
Ay unuttum ben onu, daha hiç çalışma e, başlamadım. Hemen çantama eşyalar falan koyayım. Ay.
O sonra.
Gözlüğü nasıl koyacağım bu arada?
Gözü. He. Allah'ım. Bir yere, bir, bir yere koyarız işte.
Tam
Kutu alırız, kutunun içine koyarız bu eşyaları.
tamam. Tamam şimdi e, eşya, birkaç eşya götürmek için alalım.
Tamam. Tabletle mi?
Anlamadım. <laughs> Tableti de koyayım.
Tabletle. Balonumu çaldım. Ama bana ne? Bana balon verdin. Balon, balonumu çalıp bana balon verme.
Ay zaten bir milyon tane balonum var. Ne yapacaksın?
Oo.
Şey yani.
Üç tane var. Durun, şimdi ben gidiyorum.
Dur. Dur bir dakika dur. Daha gitme dur.
Tuvalete gideceğim.
Tamam git. Bay bay. Dur kamerayı bana ver.
Şey doğru. <laughs> Şimdi kamerayla giriyormuş.
<laughs> Kamerayla tuvalete gidemeyeceğim.
Ha. Dur dur dur.
Ya. Kamerayı ver bana. Evet. Evet gitti. Gitsin o. Gözümüz görmesin. Evet şöyle. Ay!
Kanka peçete var mı?
<laughs> Ay kanka yapma şunu.
Peçete yok ama ben bulamıyorum. Wings, nana, nana.
<laughs> Ya kanka. Ya mal mısın kanka?
Ne dedi?
<laughs> Ay kanka ya. Çok komiksin ama benim kadar komik olmaya çalışsan da <laughs> beceremezsin.
Ne? Wings, nana, nana.
Neyse e, arkadaşlar e, şöyle balonumu da koyayım.
Geliyorum. Bitti.
Tamam gelme.
Depolama alanım doldu. <laughs>
<laughs> Ay kanka.
Geldim.
Sen tuvalete e, şarkı söylemeye mi gidiyorsun yoksa şey yapmaya mı?
<laughs>
<laughs> Tuvalet yapmaya mı? Arkadaşlar birazdan işçiler gelecek. <coughs> E, ilk önce yatakları falan götürecek. Ondan sonra...
İşçiler gelmeyecek kızım. Biz yapmayacak mıydık?
Ya işçiler gelsin. Hayalimi anlatıyorum. Bir susarsan eğer.
Evet. Arkadaşlar başlayalım. Şimdi bir, iki, üç. Evet. Aa dur. Ee, çantamı almayı unutmuşum.
Kızım niye gözlükten <laughs> artist miyiz biz?
Gel.
Tamam şimdi bunları.
Onun için değil. Dur çantamı kapatalım. Sen şimdi tut. Benim elimde kamera var zaten.
Tamam.
Biz şimdi gidiyoruz. Aa. Ya e, Melody sizin eve gidelim.
Tamam.
İstersen. Tamam. Gel. Ya da istersen içeri odaya geçelim. Ee, şey yapana kadar.
Yok ya, burada bekleyelim.
Tamam. Tamam. Evet, şimdi tamam.
Evet.
Evet atlıyoruz.
Biz şu an dış sessiz dış ses olarak konuşuyoruz. Ee, şimdi zaten e, evi yeniden yapacağız diyeceğim de evinin iki odası vardı.
Şöyle. Aa.
Tuvaleti yarım yamalaktı.
<laughs>
Aa, tuvaleti de yokmuş. <laughs>
Sen nasıl tuvaletini yaptın peki? <laughs>
Galiba.
Ben seni tuvalete gittin sanıyordum. Sen de peki bize bize yalan söyledin, yalancı.
Yere yere biraz şey yaptım.
Arkadaşlar odalar gerçekten bomboş. Neyse. Ben şimdi arkadaşlar pembiş pembiş şeyler istiyorum.
<laughs>
Ya pembe bir şey yok.
My, My Melody var.
Aa bu çok güzel.
Bu arada bununla ilgili sana bir hile göstereceğim ben.
Bu ne? Ne, ne nasıl bir hile?
Görürsün. Şimdi bak. Şimdi bunu buraya koyuyorsun. Tamam mı?
Ee?
Bunun arkasına TikTok hayat hilesi.
Ne?
TikTok hayat hilesi. Onu da bilmiyorum deme.
Bilmiyorum.
<laughs> Şimdi bunu ya da bunu alıyoruz.
Ee?
Bunu açıyoruz. Bunun arkasına koyuyoruz. Sonra dur.
Oha.
Gece oluyor. Gece oluyor. Ama bu pek belirgin olmuyor. Bak. Pembe oldu.
Aa, çok güzel.
Ama bak normalde bu renk. Mesela bunun yerine şunu koyalım. Masmavi oluyor.
Aa, kanka mavi olsun bence.
Bak güzel mi? Tamam. Birazcık aşağı indir de gözükmesin.
Evet gözükmüyor. Dur biraz kenara alayım. Evet. Ya e, odamı hangi odaya e, şey yapsam?
Bence orada uygundu.
Bu burası ya karar veremedim.
Olmaz, arkası şey olmuyor.
Hmm, tamam.
Oraya tuvalet mi yapacaksın? <laughs>
Bir, ya bir susar mısın ne olur?
Tamam, ne olur.
Ayak yürüyor arkadaş.
Dünyanın en güzel.
Yatak.
Şimdi telif alırım diye söylemiyorum.
Bir dakika.
Telif yemeyi sevmiyorum. Bana telif atmayın aşkolar. Telif yemek istemiyorum.
İkisini birlikte koyduğumda olmuyor.
Evet, mantık. <laughs> Ama bak arkasından geçirdiğinde bile oluyor.
Neyse bu burada kalsın. Şey bir tane daha oda yaparız. O, o, o odaya şey koyarız. Neyse şimdi odaya başka ne koysam şöyle bakayım.
Sabah yapalım. Sabah daha güzel görürüz.
Tamam şimdi sabah olsun. Sabah olsun susam.
Wings. Nana. <laughs>
Ya.
Bak şu sayende Winx Nana'dan nefret ediyorum. Ay, bu ne? Neyse.
Hı.
Ben yine şunu yapacağım.
Tam onu diyecektim. Onu istiyordun sen. Yanına da dolabı koy. Şuraya koy.
Dur. İlk önce bir pembe bir tane şey olsun.
Allah'ım yarabbim. Pembe aşkın.
Evet. Evet şimdi duvarı... Hmm. Duvar da çiçekli böcekli olsun.
Pembe aşkın.
Ay diğer şeyler aynı oldu. Burası da hangi renk olsa acaba?
Pembe pembe.
Ay sen benim pembe aşkıma karışamazsın.
Karışmıyorum zaten.
Senin en sevdiğin renk ne? Yeşil mi? Ezik.
Yeşil.
Ezik.
Kim ezikmiş görelim. Hayfa!
Evet.
Gül çiçeğini çağırdım. Gül çiçeği gel buraya. Gül çiçeği. Yeşil mi pembe mi?
Pembe. Ya.
Ya gül çiçeği git ya.
Ya.
Aslı git ya. Git. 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 Git Aslı.
Arkadaşlar ben vazgeçtim, böyle yapacağım.
Git.
Her yer pembiş pembiş olacak.
Sen Tuana'yı tanımıyorsun değil mi?
Hmm.
Hayır.
Tanıyorsun tabii ki de, ben Tuana.
Hayır.
Evet. Evet ben Tuana.
Kızım benim kankamsın. Nasıl tanısın sen?
Ay ben senin... <laughs>
Aslı'yı tanımıyorsun sen değil mi? Bu şey ee, Rebecca ablamın.
<laughs> Manyak mı derken?
Ablamın <laughs> ablamın arkadaşı. Ay Rebecca ya. Gıcık. Evet onu kıskanıyorum.
Herkes çünkü e, senin şeylerinde e, Tuana koymuşsun, kendini koymuşsun, bir de Rebecca koymuşsun.
Evet.
Herkes Rebecca'yı seçmiş.
O yüzden de yine nefret ediyorum.
Halim.
Ablacığım buradan diyorsan senden nefret ediyorum.
Ya beyaz olsun bence.
<laughs>
Ya ya yeter ya. Sayende bu şarkıdan nefret ediyorum. Aa, bu açılınca nasıl?
Hani pembe olacak?
E, bu pembe olmasın diye düşündüm.
Açılınca böyle.
Ha tamam, güzelmiş. Dur kapatacağım zaten.
<laughs> Nana.
Nere? <laughs> Ya ben senin nananı.
Ben sana ben sana kapak yapacakken yapacağım çünkü küfür. Winx Nana diyeceğim, tamam mı?
Ya bir git ya.
Gitmeyeceğim ya.
Evet şimdi perdelerim hangi renk olsacığım? Hmm. Şimdi bu ne? Bir dakika şey yapacağım. Evet bu da olsun. Evet arkadaşlar çok güzel bir oda oldu. Dur bir dakika arkadaşlar, şunun yerine değiştireceğim. Bu odaya per- perdeyi ben uygun görmüyorum.
Bence de.
Ee, şimdi ne?
Aa, arkadaşlar ne yapsam acaba? Şimdi tuvalet nerede olsun? <laughs>
<laughs> Nerede?
İlk önce tamam.
Burada olsun. Dur dur göstereyim, hatta göstereyim dur.
Dışarıda dışarıken dışarıda sıçarken insanlar seni mi?
Burada olsun.
E, seni mi izlesin insanlar?
<laughs> Ne yapayım?
O zaman buraya bayağı bir perde koyacağım.
Aynen. Ben şaka yaptım.
Tam beyaz olsun.
Beyaz olmasın, beyaz şeffaf oluyor.
Ama siyah da olmasın.
Mor olsun.
Mor var mı ki?
Var.
Kanka ben bunu çöpe atamıyorum.
Kanka işte mor.
Tamam attım. Ya ama ben onu siyah sandım.
Ama mor o.
Tam kırmızı olsun hadi.
Bakalım nasıl gözüküyor. Tamam güzel.
Ha, güzel. Bir sürü bir sürü bir sürü.
Şeffaf değil en azından.
Ha, beyazı da bir kere deneyeceğim. Dur beyaz koyayım.
Beyaz şeffaf gözüküyor. Niye o kadar çıkardın açacağım?
Bakayım bak. <laughs> Bilmiyorum, gerekirse çöpe atarım.
Pardon Tuana.
Aynen şeffaf gözüküyor.
Ben deneyimliyim.
Senin ben deneyime deyin. <laughs> Ya gülme.
<laughs>
Ya da e, nerede atamıyorum şunu çöpe.
Ah.
Tamam attım. Evet şimdi şunu koyacağım.
Büyük bir başarı.
Ya! Evet şimdi ya şuraya koyabilir miyim acaba?
Ne oldu? Başarını kutluyorum ablam.
Ya Raha şuraya koyamıyorum. Şurada insanlar seni çıkar sıçarken görecek ya.
<laughs>
Kanka ya. Ya
Tam bu odayı yapma şakasına dedim ben onu. Sen yapmaya uğraşıyorsun.
ya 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 Raha ya Melody ya. Ya Melody diye isim mi olur gerçekten?
Olur.
Tabii senin gibi mallara olur bu isim. Neyse hangi odaya yapayım?
Tuana İngilizce isim değil bir kere.
Anlamadım. Tuana
Tuana İngilizce isim değil.
evet.
Ee, değil. Asıl Tuana diye isim olur ya. Tu ana. Ana sonu.
Çaktırmayın. Tuana ismini çok seviyorum. Bir de kuzenimin ismi olunca çok seviyorum. Hmm. Tuvaleti bu odaya yapayım mı? Bu odaya.
Onu da yap.
Bak şu odaya.
En azından biz temizlemezler.
Şu odaya, şu odaya. Evet, hangi bu oda olsun?
En azından çok temizlemiyorlar. Şuraya bir şey koyarsın biter.
Yani ben de şimdi tuvaleti yapıyorum arkadaşlar. Tuvaleti neden yapacağımı sor soracak olursanız eğer.
Buraya bu odayı yapamayız.
Ee, dur bir dakika, bir dakika konuşuyorum.
Her yeri açık.
Bir dakika, bir dakika konuşayım bir dakika. Ee, e, Melody bize geldiğinde <laughs> şarkı söylesin diye tuvalet yap, e, tuvalet iki tane olsun diye düşündüm ama vazgeçtim tabii.
<laughs>
Tuvalet şu olsun mu?
Olur. Tamam. Olmadı Winx'ler falan. Yok şaka yaptım.
<laughs> Ay ben senin mixini.
Evet, şunu şöyle koydum. Sonra şunu koyayım. Aynasız da olmaz yani.
Senin dökü.
Ay, arkadaşlar aynasız olursa sorun olur mu? O zaman yer değiştirelim. Of. Ya kanka yardım et. Neden sana kanka dediğimi bilmiyorum.
Neden?
Şuraya. Ya ayna koyamıyorum.
Ya çünkü orada cam var. Çok akıllı, yarım akıllı pardon.
Yer mi değiştir?
Çok akıllı benim Tuana'm.
Şöyle yapayım o zaman. Ay benim aklımı böyle övmene gerek yok. Ben çok övüyorum zaten.
Hmm, övüyor muyum? Seviyor muyum acaba?
Çok seviyorsun tabii beni.
Hmm.
Ay canım arkadaşım, beni bu kadar sevmene gerek yok.
Hmm.
Ya bırak.
Boy.
Neyse.
Kamera arkası gözükmüyor ama şu an ben Tuana'yı boğuyorum.
Yap.
Bu da bir başarı.
Arkadaşlar. Ay! Yeter ama. Evet bu kadar. Aa, oturma odası burası olsun bence.
Evet bence de orası olsun.
Burası. Ya sen bana, bana neyse.
Bana sordun. Kara sevdam, kara sevdam.
Ya
<laughs> Ve pink.
arkadaşlar ben arkadaşlar ben aslında pembeyi çok seviyorum ama kromiyi de çok seviyorum.
<laughs> Evet.
Yani ben ikisi arasında kaldım hangisi yapsam diye.
<laughs> Ben de. Ama en sevdiğim renk yeşil.
Uf kanka. Wow. Ay şunu koymak istedi canım. Canım istedi her şeyi yapmayı düşünüyor istedi canım. Neyse. Neyse demek istedi canım. Ay. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle balkonu açtım. Balkonu da şey koyacağım. Mesela şunu balkona koyayım mı? Böyle balkonda böyle dinlenme gibi.
Olur. İki saat sonra. Olur olur. Orada olur.
Ya iki saat.
Sonra daha üç oda bitmiş. Daha hiçbir şey yapamamışız.
Evet. E, oturma odası güzel oldu bence.
Güzel.
Ama dur halımız yok. Burada mıydı halılar?
Pembe halı yok.
Ne?
Orada değil de. Pembe halı yok.
Nerede peki halılar? Bir şey olmaz. En azından beyaz falan.
Burada burada. Varmış.
Hani pembe halı yoktu?
<laughs> Yoktu diye hatırlıyorum.
Ay tabii senin hatırlayacağın şeye de güvenmemek gerekir.
Allah Allah, o ne var mı? Biz de insanız. Pardon, biz de Toca Life'ız.
Ya.
Arkadaşlar balon alacağım. Arkadaşlar şöyle aslında Hello Kitty'yi hiç sevmem ama şeye kapak olsun diye alıyorum.
Wings, nana, nana.
Melodiye. <laughs> Ya ya durmayacaktım. Neyse.
Durmayacak.
Ya e, arkadaşlar biz düşünüyoruz ki bana köpek alacağız.
Evet.
O yüzden köpeğim için bir uyuma alanı. Ay köpeğime ayrı bir oda ayıracağım.
Oha. Mutfak.
Evet. <laughs> Dur bir dakika bakayım sığıyor mu? Diyelim. Mutfağı buraya yaparsak köpek köpek ne?
Kapının önü boş kalır. Kapının önü boş.
Tamam burası küçük zaten. Köpeğim için güzel. Köpeğimi buraya alırım. Mutfağı da buraya alırım.
Şurası da balkon olur diyeceğim de orası giriş.
<laughs> Ay tabii çok mantıksız. Neyse arkadaş.
Ya bugün niye benim beynim sorgulanıyor ya?
<laughs>
Benim I Q'm kim sorguluyor?
Şey bir şey sorabilir miyim?
I Q.
Hangisi e, köpek için şey? E, tuvalet alanı, tuvaleti.
Ver. Tuvalet alanı. Aa, burada.
Hangisi?
Bu da e, bok <laughs> poşeti.
<laughs> Ya bu ne peki? Ay neyse ben vazgeçtim, köpeğim falan olmasın.
O yatak. Yatak. Ya olsun.
Ay sana mı soracağım işimi?
İyi. Ben gidiyorum. Bye bye.
<coughs> Evet arkadaşlar gitti. Sonunda gitti. Sonunda. En son ne zaman bu kadar e, mutlu olduğumu hatırlamıyorum. Çünkü RAHEL yanımdan hiç gitmemiş. Ay RAHEL diyorum. Melodi hiç yanımdan gitmediği için hiç mutlu olamıyorum arkadaşlar. Hep yanımda, hep peşimde ya. Geliyor her zaman beni parka çağırıyor, şey yapıyor falan filan işte. Evet. Ya arkadaşlar burası mutfak küçük gelir diye düşünüyorum. Tuvalet olmasın mı diye düşünüyorum ama arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya RAHEL bir şey soracağım.
Ne?
Mutfağı buraya yapayım. Çok mantıksız olur ama yine de yapacağım. Canım istiyor.
O çok büyük, o sığmaz.
Tamam o zaman.
Tuana o.
Ya zaten tek kişiyim. Küçücük bir yere yeter. Bu ne?
Yani aynen. O ne?
<laughs> Bu kadar.
Ben sana küçük bir dolap göstereyim mi? Bu.
Ne bu mu?
En küçüğü evet.
Ya ama hayır bunun modası geçmiş. Tamam bu olsun.
Ben de onu kullanıyorum. Hayır ben onu kullanmıyorum. Rebecca kullanıyor. Rebecca onu kullanıyor.
Şimdi
Şimal'in daha evi belli değil. <laughs> Şimal'in evi uçak.
nasıl ya? Şimal'e ev arı.
Şimal hostes ya.
Ha.
Evi uçak manasında. Tabii ki de var. Ama yirmi dört saat uçakta neredeyse ya. Göremiyorum ben kardeşimi.
Senin kardeşin mi var?
Evet.
Aa, yeni duyuyorum. Gerçekten yeni duyuyorum.
Ne? Tuana, ay Tuana diyorum ya. Şimal benim kardeşim.
Yemin et. Ha, ben Rebecca senin kardeşin ya.
Ha, o benim ablam.
Ha. Yeğenlerin de çok tatlış. Sana çekselerdi keşke. Ay, yeğenlerin, sen keşke yeğenlerine çekseydin.
<laughs>
Hiç uslu değilsin tabii. Neyse.
Ussuz mu değilim?
Uslu değilsin dedim.
Ussuz dedin. Ha, Wings. Nana, nana.
Ya yeter.
Vallahi <coughs>
<laughs> Bana böyle yaparsan tabii. Arkadaşlar şunu...
Vallahi boğazımda şurada Hatice bir vur.
Bir dakika buradayken dur. Kapak açılıyor, tamam.
Vursana kızım, öleceğim.
<laughs> Arkadaşlar dolabın kapağını açtım, kapatamıyorum.
Ee, Hatice. Tuana.
Efendim.
Aferin sana. <laughs>
<laughs> Ya.
Dört,
Arka.
dört açıp kapatıyorum şu an.
Dört açıp kapatmanın ne olduğunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Şiddet aldığınız bir yerde bunu yapın. Ben de.
Ya ya sana yardım ediyoruz, böyle öleceksin diye yardım ediyoruz.
Öyle mi yardım edilir? İnsanın boğazına kaçmış, daha çok öldürüyorsun insanı. O nasıl bir şey ya, hala sırtımda dayak. Sanki anne terliği. Arkadaşlar burada anne terliği yiyen yorum yazsın, ben yemedim.
Ay. O sırada RASHEL yemekte terlik var.
<laughs> Aa, evet doğru. Şöyle videomuzu izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bizim şimdi mutfağı e, şurada olsun bence.
Ben kamera arkasında yiyip içiyorum.
Aynen. Size saygısız davranıyor.
Ne?
Ben tabii şu anda evimi hazırladığım için size çok saygılıyım. Ya değiştireceğim.
Hadi kızım yap, ne yapıyorsun?
Ya dur, yapıyorum şu anda.
Hızlı ol.
Şimdi dur bir dakika, dolabı açacağım.
Hatice dondurma yapmayacak. Hayır onu sonra yaparsın Hatice, ne olursun.
Tamam bitti.
Sonra. Tam bitti mi?
Ya bir oda boş kaldı.
O odayı sonradan düşünürüz.
Kapanmıyor dolap. Neyse bozulsun bana ne. Zaten yemeği, yemeği her zaman ben Melodilere gidip yerim.
<laughs> Doğru.
Dur. Bir dakika. Son bir yer. Şuraya da bir tane yatak ya e, misafir misafir için işte.
Misafir. Evet, benim için.
Sen misafir misin? Sen hoş hoşsun.
What?
<laughs> Hoş hoşun ne olduğunu bilmiyor musun?
Bilmiyorum ne demek.
<laughs> Şimdi hoş hoş kime denilir? Köpeklere.
Tahmin ettiğim gibi.
Ben de seni...
Tam diyecektim ki.
Ben yine yiyeyim bari.
Sen de. Hoş hoş. Sen de.
Burada uyur musun?
<laughs>
<laughs> Bu...
O kadar da küçük değilim kanka.
<laughs> Sağırsın ya. Tamam.
Bana küçük dediğin için sağ ol. Ne oldu?
Ya biraz sessiz olun. Evet, çok küçük bir yer oldu. Aklı kadar küçük bir yer koy yaptım ona.
Yine.
Şu anda kardeşiyle
Aslı geldi. Aslı ile konuştum.
ne fısır fısır konuşuyordunuz gerçekten. O kadar merak ettim.
Tuvalete gidecekmiş de bana söyledi.
<laughs>
<laughs> Şöyle şöyle mi yapayım yoksa böyle böyle mi yapayım?
Arkadaşlar bence böyle güzel oldu.
Ben dedim.
<laughs>
<laughs>
Ay, ay.
Ona göre şekli değişiyor.
<laughs> Hmm. Aa, senin dolabın buydu değil mi? Ben de değiştireceğim, bu yapacağım.
Evet. Ya kıskanç, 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 kıskanç.
Aa. Aa, sana çekmiş.
Hiçbir şey değil, duymuyorum, duymuyorum. Bana çekmemişsin. Kıskanç, kıskanç. Benim evime, senin evinde bir benzerlik görsen onu sen yapmışsındır. Çünkü sen benden sonra yapıyorsun evi.
Ya arkadaşlar bana az önce.
Ring, na na, na na.
Tamam, şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Şunu koydum. Sonra da ıı, ya bana hani ıı, koyduğum şey vardı ya.
Ee?
Işıklı böyle yatağım şey olmuş.
Ee?
<laughs> Onu nereden almıştın?
Ver bunu.
Yapsana onu. Ama mor olanından yap. Mavi olanından var. İstediğim zaman giderim, istediğim yatakta yatarım.
Buraya koyamazsın ki.
Neden?
Tuana buraya koyamazsın.
Neden?
Görmüyor musun duvarı? Koyulmuyor.
Ha, o, o zaman ben koyduğumda.
Neyse tamam, o zaman ev bitti.
Tamam. Evet, bitti arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Dur.
Ev çok güzel oldu ha bu arada. Şimdi söyleyeyim, söyleyeyim ama güzel oldu.
Evet, bence de. Şimdi e, biz gelelim. E, kıyafetlerimi yerleştireceğim.
<laughs>
O yüzden gelmemiz gerekiyor.
Ama bu kısmı bence kapatalım.
Tamam, bence de.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Sevildiğinizi unutmayın. Ve biz bu kadar emek ediyoruz, uğraşıyoruz.
Arkadaşlar Arkadaşlar pembeyi sevenler abone, abone, abone olsun ve videoyu beğensin.
Abone olun lütfen. Hmm. Yeşili sevenler de abone olsun.
Aynen. E, bak yeşil sevenler e, yeşil aynen e, pembeyi sevenler pembe kalp atsın ve e, pembeyi sevenler e, abone olsun.
Bak. Heh, yeşil kalp atsın yorumlara.
Yeşil sevenler bu videoyu arkadaşlarına paylaşsın ve arkadaşları da like atsın.
Like atsın. Evet. Yoksa videoyu silerim falan. <laughs> Eğer üç paylaşım almazsa videoyu silerim.
<laughs> Arkadaşlar aynen. Aa, e, şunu koydum bir dakika. İçindekileri çıkardım ve çantamı buraya koydum. Bunu da
Oha mantıklı. O sığmaz ama.
deneyeyim. Sığdı.
Hmm.
Kapak olsun. Bu da size kapak olsun.
Wings.
<laughs>
Nana.
um,
Sen kapak çekmek istediğinde ne diyeceksin? Çekemediğinde. Hı?
anlamadım. Sorduğun soruyu anlamadım.
Ben kapak çekmiyorum ya. Wings. Nana diyorum ya. Sen ne diyeceksin?
Ne desem acaba, senin annene söylerim.
Müzikli müzikli melodi. <laughs>
Müziksiz müziksiz, melodisiz melodisiz.
Bana onu desen gerçekten gıcık olurmuş ki ben teyzem diyordu ve ben çok gıcık oluyordum. O yüzden söylemeyeceğim. <laughs> Ne biliyor musun?
Müziksiz müziksiz, melodisiz melodisiz melodisiz.
Neydi onun ismi ya?
La la la.
Bana marshmallow diyor. <laughs>
Arkadaşlar şöyle e, mont gibi olanları şuraya koyacağım. Ben tabi şey gibi düzensiz değilim. Şey ismini...
Ne? Ne ne?
<laughs> Ay...
Ne ne? Wings!
Arkadaşlar ya.
Söylettirmedim bile. Ha işte buna Wings dönüşümü derler.
Ya bunu nereden öğrendin? Gerçekten ben bir yıl düşünsem e, senin gibi aklıma böyle bir şey gelmezdi.
<laughs> Arkadaşımdan duydum. <laughs>
Yemin et. Arkadaşına söyle bir daha seninle konuşmasın. Arkadaşlar biz ya beni alışverişe götürür müsün?
Götürürüm. <gasps> Onun da videosunu çekeriz kız.
Aynen, çünkü hiç eşyam yok.
No.
Yani çok az kıyafetim var. Benim e, ismini e, ismini ağzıma almak istemediğim arkadaşımın gibi çok e, kıyafetim yok.
Benim gibi. <laughs>
Ya e, merak ettiyseniz eğer söyleyeyim.
Neyse.
Ya anlayanlar lütfen yorumlara yazsın. E, e, ismi müziklerin en Berbatı, berbatı, marshmallowlu, melodi.
Tatlışı, hayır tatlışı. Ya! Anaların en çirkini, anaların en çirkini.
<laughs> Melodi. Ne?
Anaların en çirkini.
O ne?
Ana ya tu ana. O yüzden anaların en çirkini.
<laughs>
Aa ben, sen bana benim müziğimle dalga geçersen ben de senin ananla dalga geçerim.
Arkadaşlar bu arada bana telefon almaya da gideceğiz. Ben tabletim... Neyse telefon almayı biz gizlice alırız, şey yaparız.
<laughs> Aynen.
iPhone on beş Pro Max.
Allah.
Arkadaşlar bu videoyu burada sonlan, sonlandıralım artık.
Aynen. Biz bu kadar emek ediyoruz, abone olun.
Kanalımıza abone
<laughs> Like atmayı, yorum yapmayı
Kanalımıza abone olmayı ve videoyu like atmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.
unutmayın. Çok seviyoruz.
Görüşürüz.